Merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlere Subdomain'e WordPress kurulumunu göstereceğim. Bu işlemi cPanel ile gerçekleştireceğiz. cPanel'imize giriş yaptıktan sonra alt kısımlarda Subdomains, yani Türkçe kullananlar için alt alan adları olarak geçer. Buraya tıklıyoruz. Ve burada oluşturacağımız alt alan adını subdomain'in yanına yazıyoruz. Ben ders iki olarak yazıyorum ve sayfanın herhangi bir yerine tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi public H T M L bölümü oluştu. Bu public H T M L'i silip subs yapıyoruz ve create diyoruz. Gördüğünüz gibi alan adım oluştu. Şimdi tekrar cPanel'imizin ana sayfasına geliyoruz ve tekrar alt tarafa doğru iniyoruz. Burada MySQL Database var. Yani MySQL veri tabanı. Buraya tıklıyoruz. Burada yapacağımız işlem bir adet veri tabanı ve bir adet kullanıcı oluşturmak. Şimdi ilk önce veri tabanımızı oluşturalım. Ben yine ders iki yapıyorum ve Create Database diyorum. Veri tabanı oluştu. Şimdi ise bir adet kullanıcı oluşturacağım. Ben tekrar ders iki yapıyorum. Şifremi de yazdıktan sonra Create User diyorum. Ve kullanıcım da oluştu. Şimdi bu sayfada yapacağımız son bir işlem kaldı. Bu işlem ise oluşturduğumuz kullanıcıya yetki vermek. Buradan oluşturduğunuz kullanıcıyı ve database bölümünden de oluşturduğunuz veri tabanını seçip Add buraya tıklıyoruz. Ve açılan sayfada L deyip tüm yetkileri ver, vermeyi sağlıyoruz ve Make Change diyoruz. Kullanıcımıza yetkimizi de verdik. Şimdi cPanel ile işimiz bitti. Google'a gelip WordPress yazıyoruz ve enter'lıyoruz. Ve T R WordPress nokta org adresine giriş yapıyoruz. Bu sayfada sağ bölmede bulunan WordPress üç yedi bir indiri tıklıyoruz ve WordPress dosyalarımızı indiriyoruz. Ben daha önce indirmiştim WordPress dosyalarımı, o yüzden bir daha indirme gereği duymuyorum. Dosyaları da indirdikten sonra herhangi bir F T P programı aracılığıyla, ben FileZilla kullanıyorum. Herhangi bir F T P programı aracılığıyla dosyalarımızı aktarmamız gerekecek. Ben FileZilla'mı açıyorum. Giriş de yapmıştım. Şimdi giriş yaptıktan sonra gördüğünüz gibi sağ bölümde Subs, burada klasör oluştu. İçinde de oluşturduğumuz alt alan adına ait bir adet klasör bulunmakta. Ben dosyalarımı da aktarmıştım daha önce.
O yüzden tekrar aktarmıyorum. İlk defa aktaracak olanlara ise şöyle bir uyarıda bulunayım. WordPress, T R WordPress nokta org adresinden indirdiğiniz dosyaları direkt bu şekilde klasör olarak tutup atarsanız indeks hatası verecektir. O yüzden yapacağımız işlem indirdiğimiz klasörün içine girip içindeki dosyaları C T R L A ile tümünü seçip buradan sürükleyip atmaktır. Şimdi bu taşıma işleminin de bittiğini varsayıyorum ve diğer işleme geçiyorum. Oluşturduğum alt alan adına gireceğim şimdi. Ders iki nokta anil more kahraman nokta com. Evet, gördüğünüz gibi WordPress kurulumuna <clears throat> oluşturmamız için bir ayar dosyası oluştur diyor. Bir ayar dosyası oluşturuyorum ve bize burada kurulum yaparken gerekecek işlemleri gösteriyor. Başlayalım diyorum. Şimdi veri tabanı ismi. Biraz önce cPanel'de oluşturduğumuz veri tabanı ismini buraya giriyoruz. Kullanıcı adı biraz önce oluşturmuştum. Bunu da ders iki yaptım. Ve oluşturduğum parolam. Bu alt veri tabanı sunucusu ve tablo ön ekine dokunmadan gönder diyoruz. Ve gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde WordPress'in kurulduğunu söylüyor. Şimdi kurulum yap diyoruz. Ve site başlığımızı yazıyoruz. Bu Google'da görünecek olan site başlığımız. Kullanıcı adı. Bu kullanıcı adı ise WordPress panelinize girerken giriş yapacağınız kullanıcı adı olacak. Buraya da ben deneme iki yapıyorum. Parolanız, bu da WordPress panelinize girerken kullanacağınız parola olacak. Buraya da herhangi bir mail yazdıktan sonra, pardon, ben mailimi de yazdım ve WordPress'i kur diyorum. Giriş diyorum ve deneme iki kullanıcı adım ve şifremi yazdım. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde oluşturduğum subdomain'in WordPress paneline giriş yapmış bulunmaktayım. Sorunsuz bir şekilde çalıştı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler.